Şekerim, <clears throat> böyle bir dövmeyi
Acayip göbeğim çıktı.
kötü bir dövmeciye yaptırdığını biliyoruz. Bize hikayesini anlatmıştım bunun.
Hı hı.
Bu hikayeden sonra ilave bir şeyler daha söylemeni isteyeceğim senden. Şimdi bundan ne kadar kurtulmak istediğini bize anlatabilir misin? Ben de o arada seni görüntünü alayım şeylerle.
Evet.
He?
Valla çok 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 kurtulmak istiyorum. Yani bir an önce kurtulmak istiyorum.
Ay kapa kapağını hayatım. Kapayarak şey.
Hatta şu anda açık durmasını bile istemiyorum.
He?
Görmek istemiyorum.
İstemiyorsun değil mi?
Evet.
Neyse bu son görüşümüz olur inşallah.
İnşallah.
<laughs> Bir daha bunu görmeyiz.
Bence de.
Hepimiz bir değil.
Yani siz de Nilüfer Hanım bu işin usta ressam sanatçısı olarak, dövme sanatçısı olarak tasdik ediyorsunuz değil mi? Kötü bir dövme olduğunu.
Evet evet.
Aynı fikirdesiniz.
İğrenç.
Ben kameraman olarak ben bile bunu <laughs> tasdik ediyorsam artık görselliğe çünkü çok önem veriyorum ben. Ama böyle bir görsellik, böyle <laughs> bir görselliği gördüğümde ben bile
Kameramanımız da ressam olduğu için, hatta resim hocası. Reddediyorum.
dur şöyle yapabiliyorum yani. O yüzden iğrenç bir dövmeyi ancak bu kadar yapar bir dövmeci. Dövmeci de denmez buna aslında.
Bence de.
Ne desek ki buna? <laughs> Kasap. Kasap diyelim mi?
Evet.
He?
Vallahi diyebilirsiniz. Her şey diye denebilir.
Ya bunu yapan her kimse inşallah videomuzu izler.
Evet.
<laughs> Hakkında neler konuştuğumuzu duyar.
Bence de. Evet.
Gülçin Hanım, kurtulacağınıza memnun musunuz bu dövmeden?
Çok, çok.
Allah, gülümseyen bir surat var burada.
Evet.
Bence de memnun olacak.
Değişimleri çok merak ediyorum.
Dur bir de şu şeyin resmini bir görelim.
Harika bir çalışma olacak.
Şimdi şu yapılacak olan meleğin resmi de ötekisi nerede?
Nasıl acının durumu?
Normal. Dayanılmayacak gibi değil.
Neyse sonra çekeriz onu.
Şimdi hatlara bir geçeyim.
Hı hı.
Yani bu acıya katlanmaya değer mi Gülçin Hanım?
Değer.
Değer değil mi?
Aha.
Bundan kurtulma acısı nedir ki?
Evet.
<laughs>
Evet. <laughs>
Evet, bir tane de orada teyzesinin kuzusu var. Teyzelerinin kuzuları. O da acı var mı diye dalga geçiyor. <laughs> Evet, biraz ilerleme aşamasında tekrardan yayına döneceğiz. Şimdilik bizden ayrılmayın.
Evet.
İkinci videomuzu sabırsızlıkla çekmek için bekliyoruz. Siz de bizi bekleyin. Az sonra.